Demokrat Parti İzmir İl Başkanı Naşit Birgüvi seçim süresince gezilmedik yer bırakmayarak kapı kapı dolaşıp hedeflerimizi vatandaşlara anlatacağız. 13 Haziran sabahı da güne mutlu başlayacağız dedi. İzmir ve ülke adına önemli projelerle vatandaşların karşısına çıkacaklarını ifade eden Birgüvi, kavgadan uzak bir siyasi anlayışı benimsediklerini söyledi.
Bir de şöyle çalışıyoruz biz buradan böyle abi.
Demokrat Parti İzmir İl Başkanı Naşit Birgüvi ve Yönetim Kurulu üyeleri SKY TV'yi ziyaret etti.
Zaten bu binada. Stüdyo bu binada tabii.
SKY TV Genel Müdürü Kemal Ertan ve Genel Koordinatör Yunus Karakaya ile fikir alışverişinde bulunup sohbet eden Birgüvi, daha sonra seçim sürecini SKY Haber'e değerlendirdi.
Millet kavgadan bıktı yani. O ona bir şey yapmış, o ona bir şey.
Yönetim Kurulu üyeleri Serdar Bilgili, Atilla Yaman ve Haluk Günten'in de katıldığı toplantıda konuşan Birgüvi, hedeflerinin kavgasız ve uzlaşmacı siyaset olduğunu belirterek parti içinde ve dışında dayanışma mesajları verdi.
Vatandaşımızla bütünleşirken kendilerine ne söyleyeceğiz?
İzmir ve ülke adına projeler üreteceklerini ifade eden Birgüvi, kapı kapı dolaşıp Demokrat Parti'yi anlatacağız diye konuştu.
Tabii seçim döneminde dediğim gibi 90 günlük bir seçim programı hazırlığı içinde bütün teşkilatlarımız kapı kapı gezeceğiz. Bütün vatandaşlarımızdan da temas edeceğiz. Partimizin misyonu herkesin malumu, milliyetçi muhafazakar bir parti. Türk toplumunun bütün sıkıntılarına tercüman olacak projeler hazırlığı içinde. Zaten 65 yıllık dev bir çınar olduğu için bu parti yaptıkları yapacaklarının teminatı olacak şekliyle milletle bütünleşmesi zor olmayacak kanaatindeyim.